Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Abi bugün Swimsanity oynayacağız. Bu oyunda ne yapacağız? Bu oyunda derinliklere dalacağız. Derinliklerde karşımıza gelen düşmanları öldürmeye çalışacağız. Hemen ayarlar kısmını size göstereyim. Kontroller, ses, bunu. Grafik ayarlarında sadece bu var. Dili göstereyim abi. Dillerde bunlar var. Tamamdır. Geri yapıyoruz. Online'da oynanabiliyor. Online karşılıklı savaşlar olabiliyor arkadaşlar. Versus da var. Job da var. Biz Job'a gireceğiz. Job'dan mesela bu normal macera, bu zorlu macera, bu da hayatta kalma tarzında. Ben size bir tane şöyle macerayı göstereyim arkadaşlar. Aynı anda dört tane kişiyle oynayabiliyorsunuz. dört kişi olarak aynı bilgisayarda oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla böyle evde vakit geçirmek istiyorsanız abi bu oyunu oynayabilirsiniz. Oha. Göze bak. Allah. Vay bak, buranın boss'u da buymuş abi. Buranın düşmanı. Şimdi ilk başlangıçta bunlar varmış. Bunları böyle patlatıyoruz. Tamam. Şurada bir can yeleğimizi alalım. Yukarı doğru. Dirken bunlar gitti. Neyse. Önemli değil abi. Onlar zaten süresi vardı. Bakın. Bunları böyle öldürerek ilerliyoruz abi. Şimdi ben ilk başta bunun sonu yok abi. Bunun sonu olmadığından dolayı şu hemen öldürerek bak böyle düşmanlar geliyor. Dur abi şunu da patlatabilirsem. Tabi bunu arkadaşlar yani tek kişi değil de böyle dört beş kişi oynarsanız daha iyi oluyor. Bak mesela böyle bir özellik çıktı. Onu elektrik şoktan aha ne oldu la? Değişik bir özellik geldi. Şimdi arkadaşlar size bir özellik göstereceğim. Bakın şimdi. Burası ya. Şurada bir, bir sürü düşman olsun abi. Bir gelsinler. F'ye basalım. İşte bu. İşte bu. Bizim özel gücümüz abi. Özel gücümüzü görüyor musunuz? Bu özel güç abi. Şunu patlatıp aradan geçmeye çalışacağım. Tabi ölmezsem. Ölmeden geçmeye çalışacağım. Şöyle hemen. Ha. Şurada bir şey var. Şunu da alalım. Aha can. İyi. Can çıktı, iyi oldu. Hemen geçeyim şu yukarıdaki gelmeden. Bak bak tekrar özel güç geldi. Bir tane daha özel güç kullanıyoruz. Ve her şeyi patlatıyoruz abi. İşte bu. İşte bu. Ortalığı temizledik. Ortalığı temizledik abi. Teleport. Allah ne oldu la? Gördünüz mü? Kırdım. Teleport şeyini alınca abi burayı kırabiliyoruz. Bomba yerleştirdik. Aha gene karşıda düşman geliyor. Bak. Bu özellikle hızlı ateş abi.
Hemen hemen dur oğlum la, öldük la. Öldük la. Arada sıkıştık. Arada sıkışınca böyle ölünüyor. Level iki oldum. Level ikiden tekrar şöyle main menu diyelim abi. Size bir şey daha göstereceğim. Hayatta kalma modunu göstereceğim. O daha iyi. Arkadaşlar ben buradan çıkayım. Bunlar farklı bölümler. Farklı bosslar. Tamam mı? Bosslar zaten hemen öldürüyor. Ben size şöyle direkt olarak hayatta kalma modunu göstereyim. Bunu da abi mesela şunu da oynayalım. Enter diyoruz ve oyuna giriş yapıyoruz. Yine aynı şekilde hayatta kalma modunu da dört kişi oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aynı bilgisayar üzerinde. Bakın buranın haritası da farklı abi. Buranın haritası da böyle değişik bir harita. Bomba. Bombayı aldık. Bombayı atalım. Üf. Bak buradakiler de üstüme üstüme geliyor ha. Vallahi. Üstüme üstüme geliyor. Hoppa. Üf. Oğlum ne oluyor lan? Hava veriyor. Allah yukarı çıkamıyorum. Allah aşağıda kaldım. Dur. Hava veriyor abi. Biz aşağıda bırakıyor. Öleceğim. Öleceğim. Dur. Burada öleyim. Başka diğer haritayı da göstereyim size arkadaşlar. Güzel oyun aslında da. Bunu arkadaşlarınız oynarsanız daha güzel olur. Birbirinize savaşıyorsunuz falan, çok güzel oluyor. Şimdi şunları öldürelim şöyle hızlı bir şekilde. Bunları öldürdükçe tabi para kazanıyoruz. Level kazanıyoruz. Arkadaşlar. O paralarla ileride silahlarınızı geliştiriyorsunuz. Bir tane şu kaldı. Onu da patlat. İşte bu. Okey diyor. elli dokuz saniyede tamamladık. Sağ üstte saniye var abi. O saniye bitmeden bu bölümü bitirmeniz lazım. Yoksa yeniliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Allah. Allah. Beni yitiyor. Allah. Vallahi var ya, iterek kurtardı beni. Beni iterek kurtardı abi. Of. Şunlar özellikler. Şu özelliği alalım. Hızlı bir şekilde öldürelim. Bak otuz saniye kaldı bak bak. Ben otuz saniye olma bitmeden şunu öldürmem lazım. Hadi yirmi beş saniye. Az kaldı. İşte bu. Ona la bir tane de burada kalmış. Oğlum. Gel la buraya. Gitme. İşte bu. Nice. Nice baby. Bir dakika eklendi. Wave üçte. Hadi bakalım. Wave üç. İnşallah bitiririk hızlı bir şekilde. Allah öleceğim. Dur sakin ol. Oğlum öldüreceğim. Haydi öldük. Evet. Sıra diğer bölüme geldi arkadaşlar. Level üç olduk. Güzel X P kazandık. Enter main menüye diyelim. Hemen çıkalım menüye. Ve diğer haritayı size göstereyim. Şimdi kristali göstereyim abi. Şöyle boşluğa basılı tutarak da hızlıca geçiyoruz.
Arkadaşlar oyun bu şekilde. Oyun aslında güzel yani. Kristal haritası da böyleymiş. Gelin lan. Oğlum siz kimsiniz? Buraya özel bir düşman var mı? Şu an için göremedim. Ama bu harita en... Allah! Bu harita en güzel haritaymış. Oo, iyi oldu. Baba baba baba. İyi darıyorum ha. Vallahi iyi darıyorum. En güzel haritayı buldum abi. Niye en güzel? Çünkü en aşağı iniyorlar. Ben de hızlıca Allah üstüme geldi la. Ve bir buçuk dakikada bitirmem gerekiyor. Haydi bakalım. Gelin lan buraya. Aha. Bak Wave ikide değişik düşmanlar geldi bunda. Evet. Bunda değişik düşmanlar geldi. Çarpmadan şöyle kenardan hemen hızlı bir şekilde. Üf. Ama olmadı ki böyle ya. Aşağıdan ittirdi, yukarıdan ittirdi, öldük. Neyse hemen ben size bir diğer haritayı göstereyim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oyunu, içeriğini size gösteriyorum. Haritalara bakıyoruz. Şuna bakalım, ondan sonra Toksik'e girelim abi. Haydi bakalım. Evet. Burası da böyleymiş. Yeşillik bir harita. Abi güzel bir harita. Ne oluyor lan? Hop sakin ol. Oo. Oo, bunlar mermili. Mermili. Mermili düşmanlar. Gelin lan buraya. Öldürdüm. Bak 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 bak. Mermili düşmanlar. Gelin lan buraya. Dur. Bunlar daha zorluymuş abi. Bunlar daha zorluymuş. Vur vur kafasına kafasına indir. Dur bakayım az kaldı. İşte bu. Ve bitirdik. Bu bölümü de bitirdik abi. Hemen kalkanımızı alalım. Alabilirsek tabii. Kalkanımızı aldık. Dur oğlum, bir sağdan bir soldan. Nereden geldiğim belli olsun. Bir sağdan bir soldan can, hemen hemen can. İşte bu. Son anda candan kurtardık. Oğlum beni siz derlendirdiniz ulan. Of. Beni siz derlendirdiniz. Geçmiş olsun. O ne lan? Hepsi bir öldü. Can almam lazım. Ha yukarıda can var. Hızlı bir şekilde can almam lazım yoksa öleceğim. Hah iyi, can doldurduk. Güzel oldu. Hadi. Güzel. Hadi aslanım. Hop sakin ol. Hop. Oğlum öleceğim, dur. Öldür. Ah güzel oldu. Aha game over. Evet. Bir sonraki haritaya geçiyoruz hızlı bir şekilde. Ha, hızlı bir şekilde hemen geçelim.
Hemen S C. Tamam. Ve do eh, şimdi Toksik'e bakıyoruz. Toksik'e bakıyoruz abicim. Bakalım bu harita nasılmış arkadaşlar. Aha. Allah, bu harita da değişiymiş. Ne oldu lan? Oo. Oradan oraya ışınlandım vallahi. Gel la buraya. Haşa diderim vallahi. Vallahi haşa diderim, affetmem ha. Tamam. Can da alalım. Beleş can. Buranın haritada böyleymiş arkadaşlar. Işınlanıyoruz. Allah, ne oluyor lan? Oğlum lazer geldi ya. Gel la buraya. Öldürdük. Bu ne? Bomba. Aha. Şu bir bitseydi. Bitecek, az kaldı ama. Bunu patlatabiliyor mu? Bu patlamıyor. Bu patlamıyor abi. Gelin oğlum. Hop. Hop. İşte bu. İşte bu. Tam kaçıyordu, öldürdüm arkadaşlar. İşte bu. Okey. Wave iki. Sol üste gidelim. Hemen şunu alalım. Şunu da alalım. Bomba. Bir tane can lazım bana abicim. Bana can lazım. Bana bir tane can verir misiniz? Aa, şunlar da var. Bak bak bak. Bak bu da hız veriyormuş ha. Sarı olan elektrik hız veriyor abi. Patlat şunları. Patlat oğlum. Ha tamam. Şunu da patlat. Hop, sakin ol. İşte bu. Can aldım. Hop, sakin ol. Oğlum hemen yarı canı götürdün. Dur şunları öldürelim. Ne oluyor la? Bakın evet, onu da öğrenmiş olduk. Abi etrafında kalkan yaptığı zaman mermileri geri gönderiyor. dört seviye oldum arkadaşlar. Oyun böyle. Yani bunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınıza bu şekilde oynayabilirsiniz. Macera olarak oynayabilirsiniz. Ondan sonra versus'ta da arkadaşlar burada ölüm maçı falan, işte takım ölüm maçı falan, bu şekilde şeyler var. Bunlar da oynayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.